Mücadelesi verdiler. Ama ne oldu biliyor musunuz? Hulki Cevizoğlu diye sahte bir Atatürkçü, Atatürkçülükten geçinen utanmadan çıktı dedi ki siz oraya dolar için gittiniz dedi, ülkeyi rezil ettiniz dedi. Yetmedi, namı diğer Yeliz, Ahmet Amlı Çamlı utanmadan, adam diyemiyorum çünkü nezaketen de denilecek gibi değil. on beş Temmuz'da da yurtta sulh, cihanda sulh sloganları atılmıştı dedi. Bir tane profesör diyen hain vicdansız Mustafa Kemal Atatürk'ü insanı yaşatan, devleti yaşatan, cumhuriyeti kuran, yurtta sulh, cihanda sulh diyerek barışı her şeyden önde gören bir önderimizi Hitler denen kanlı katille aynı kefeye koydu. Yetmedi, Cübbesiz Ahmet diye birisi Arap'ı sevmek imandandır, Arap'ı sevmeyen kafirdir dedi. Ne oluyoruz ya? Ne oluyoruz memlekette? Herkes her şey oldu da bir Türk olamadık ya. Bir Türküz diyemiyoruz ya. Bir Türk olduğumuzu haykıramıyoruz ya. Recep Tayyip Erdoğan çıkmış dün diyor ki Necip Fazıl'ı anarken siz de konuştunuz. Bu bir provokasyondur. Futbol üzerinden kirli siyasete müsaade etmeyeceğim. Recep Tayyip Erdoğan, Arabistan'a maç yapma dedik sana. Maçı dedik, bu maçı, bu süper kupayı on dokuz Mayıs'ta bir güneş gibi doğulan şehir Samsun'da yap dedik. Olmadı, yüzüncü yılda Ankara'da oynat bu maçı dedik. Maçı oynatan sensin. Para pazarlığını yapan sensin. Çünkü Futbol Federasyonu Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Her şeyi yapan sen.
Rıdvan Dilmen de böyle anlatmıştı.
İstiklal Marşı'nı protokole yazan, ya İstiklal Marşı'nı protokole yazdık diyen alçak bunu nasıl diyebiliyor ya? Bir milletin onuru şerefi marşı protokole yazılır mı ya? Ve biz bunun neyini tartışıyoruz? Ve bugün yine Abdülkadir Selvi diye gereğini yapan gazeteci, o da tutuyor futbol kulüplerini suçluyor, adres gösteriyorlar. Rasim Ozan Kütahyalı tweet atıyor. Bunun arkasından üç Temmuz gibi kulüplere operasyon yapılabilir. Hayırdır be? Hayırdır? Ne oldu yani? FETÖ'cü darbe mi yaptılar? Siz İstiklal Marşı'nı okutmadınız. Siz Atatürk resimlerine sahip çıkmadınız. Siz bir cumhuriyetin pankartına sahip çıkmadınız. Rezil kepaze oldunuz. Şimdi bu rezaleti seçime giderken yine dönüp Millet İttifakı'na hakaret ederek buradan sıyrılmaya çalışıyorsunuz. Tek sorumlu Recep Tayyip Erdoğan'dır ve bunların tek derdi var.
Maalesef Arap seviciliği. Dün Filistin mitingi adı altında yapılan mitingdekilerin kimsenin ırkıyla falan uğraştığım yok. Doğrudur. İstanbul'da on sekiz milyonluk İstanbul'da sekiz milyon Suriyeli, Afganlı, Pakistanlı, Kenyalı, Patagonyalı her cinsi adamı doldurursan o mitingde de yüz bin tane her cins adam olacak. Nitekim oldu da. Ama mitingin karşılığı ne? Hilafet, şeriat, ordu Gazze'ye. Ne oldu Gazze'de? Gazze'de Hamas terör örgütü bomba yağdırdı. İsrail terör devleti karşılık verdi. İki tane terör örgütü savaşıyor. Olan kime oluyor? Olan çocuklara oluyor. Olan masum insanlara oluyor. Olan camilerde, okullardaki masum insanlara oluyor. Şimdi bunu söyleyince vatan haini ilan ediliyorsun. Recep Tayyip Erdoğan'ın ağzına İslam düşmanlığı diyor. Ya Arabistan'ın neresi İslam ya? Arabistan'ın her tarafı Müslüman olsa ne yazar ya? Arabistan bir kere mezhep olarak Vahabi mezhebinden ve Arabistan bu dört tane mezhebe hak mezhep saymıyor ya. Bunların hak mezhep diye saydığı Hanbeli, Şafi, Maliki, Hanefi'yi mezhep olarak saymıyor. Aleviliği hiç saymıyor. Caferi'yi hiç kabul etmiyor. Adam kendi dışında Müslüman kabul etmiyor. Müslümanlığını da gördük, biraz önce gösterdiniz. O yılbaşı kutlamaları Türkiye'de yapılsaydı yeri göğü yıkarlardı.
Yılbaşı kutlamaları.
Yeri göğü yıkarlardı. Şimdi bu Arabistan kim? Bakın bu Arabistan'ı iyi tanıtmak lazım. Biz Birinci Dünya Savaşı'ndayken bir trenimiz askerlerimizi götürürken kahpece pusuda trenimizi patlatıp yüzlerce askerimizi şehit eden ve o treni hala o demir yolunun kenarında enkazını yüz yıl sonra hala kaldırmayıp turistik gezilere gelenlere bu bizim Osmanlı'yı patlattığımız tren, askerlerini öldürdüğümüz tren diye gösteren bir devlet. Kim Suudi Arabistan? Bakın Suudi Arabistan Mustafa Kemal Atatürk'e öyle Cumhuriyet'ten dolayı, laiklikten dolayı dün işte Galatasaray Fenerbahçe maç oynarken iş olsun diye Atatürk resmini yasaklatmadı. Onların Mustafa Kemal Atatürk düşmanlığı dedesi Kral Abdullah'a Atatürk'ün tarihi verdiği dersten kaynaklanır. Nedir o ders? Seyredenlerimizin bilmesi için bir kere daha söyleyeyim. <clears throat> Arabistan mezarları kaldırmaya başlar. Arabistan'da şu an bile mezar yoktur.
Ölürsünüz, bir kumun altına gömerler, çeker gidersiniz. Öyle mezar bizdeki gibi her Arefe günü gideyim, her bayramda seyranda gideyim, dua edeyim anama, babama, çocuğuma diye öyle bir mezar yoktur. Öyle bir mezar olmaz orada. Mezarları da yıkıyorlar kendilerinden önceki. Hazreti Muhammed'in mezarını yıkmaya geldiklerinde Mustafa Kemal Atatürk bir mektup yazıyor Kral Abdullah'a. Kral Abdullah, duydum ki diyor Allah Resulü Hazreti Muhammed'in mezarını yıkacakmışsın. Kral Abdullah, seni bundan men ederim. Eğer ısrar edersen on beş milyon Türk milleti olarak Arabistan'ı başına yıkarım diyor. Ve Kral Abdullah Mustafa Kemal Atatürk korkusuyla, Türk milletinin korkusuyla Hazreti Muhammed'in mezarını yıkamıyor. İşte o kinin ve nefretin de devamıdır bu. Sadece o mudur? Lawrence diye bir hainin o gün orada kurduğu şerefsiz tezgahla bir Türk askerinin kellesini bir İngiliz altınına İngilizlere teslim eden iradenin bugün yine intikam alma duygusudur. O gün maçlarda oynanan oyun, maçlardaki kirli oyun. Şimdi bütün bunlar ortadayken Recep Tayyip Erdoğan diyor ki İslam'a yapılan alçakça saldırıyı biz kabul edemeyiz. Kim İslam'a saldırı yapıyorsa Allah onun belasını versin. Ama adama sormazlar mı Recep Tayyip Erdoğan? Bu maçı oynatan sen değil misin? Arabistan'ı Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Süper Kupa için tercih eden sen değil misin? Orada dolar pazarlığını yapan sen değil misin? Bu futbolcuları buraya gönderme dememize rağmen iki kulübün haysiyet divanı bu maç Suudi Arabistan'da oynanmasın diye karar almasına rağmen oraya götüren sen değil misin? İşte bunu niye yapıyorlar biliyor musunuz? Dün Filistin mitingini niye yaptılar biliyor musunuz? on iki şehit unutulsun istiyorlar. Uzman çavuşların kadro talebi unutulsun istiyorlar. Bakın o uzman çavuşlar ve sözleşmeli erler o iki metre karın üzerinde can veriyor ama Ankara'da ordu evine giremiyor. İşte bu utanç unutulsun istiyorlar. Tartışılmasın istiyorlar. Terörle mücadelede yaralanan yirmi üç bin vatan evladı gazi sayılmak istiyor. Gazi saymıyorlar. Bu şehitler vesilesiyle bu tekrar gündeme gelmesin istiyorlar. Bunların dertleri emin olun otuz bir Mart seçimleri ve bu seçimi kazanabilmek için her şeyi kullanmayı mübah kabul etmektir.
Peki, sorularımıza geçelim size.
İşte bundan dolayı bu işleri yapıyorlar. Yoksa Bilal Erdoğan kim, hangi sıfatla konuşmuş? Konuşsa ne olur çocuk ya? Çocuğun ne konuştuğunu anlamak için tercüman lazım ya. Babası bile anlayamadı da en son ablasını gönderdi ya. Şunu git düzelt dedi ya. Bilal'e anlatır gibi anlat şuna dedi ya.
Şimdi ben şunu sormak istiyorum size. Yani bir